Agalar S A G T A Vice City'ye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ne oluyor lan? Aman, oğlum ne yapıyorsun sen? Psikopat mısın lan? Oğlum sonuçta Phil değil mi bu anasını satayım? Psikopat.
Ever get a naked thing too close to one of Phil Cassidy's moonshine stills?
Yani banka soygunundayken de öyleydi. Yine psikopat abicim bu. Bildiğin psikopat bu.
Shit, Phil.
Hey, hell, you don't have to drink it.
You drink that stuff?
Just a good whiff will set you off.
Sanki birisine benziyordu. Kime benziyor yüz tipi ya?
Ah, wee!
Listen, Phil, you said you could fix me up with some firepower.
Sure thing. There's some Mexican gun runner been doing me for business of late. He does his weekly run about now. <clears throat> Hey! Ram his hardware off the back of his trucks before he goes to ground.
Manyak.
And you'd be doing me a favor while you're at it.
Kamyonlarını çarp ve malların düşmesini sağla.
Then finish him off.
Bir de gebertelim. Ha. <clears throat> Tamam olur, yaparız. Kamyonlarını çalıp çarpıp pardon. Malların düşmesini sağla diyor da. Direkt sıksak ne olur? Hop. İlerideler iki kişi. Araba gelme gelme gelme. Ananı avradını gelme. Yanacaksınız mı? Yanıyor. Bu da yanıyor. Ananı satayım. Benim arabaya sıçrama. Benim arabaya sıçrama. Ananı satayım, benim araba patlamış mı? Yok lan. Patlamamış, tamam. Tamam, bunu aldık. Ha, alamadı. Ha, değiştirecek miyim? Tamam. Kaç. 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 Öldürmek zorundaydım ya. Yapacak, yapabileceğim hiçbir şey yok. Bana öyle koşuyordun, arabadan beni tutup da şey yapabilirdin yani. Şimdi ileride iki kişi daha var ya. Lan oğlum motor psikopat mısın kankacığım ya? Bonus yüz dolar ne lan? Öldürdüğüm için mi? Patlayacak bu. Çok polis var.
Aman o. Ne oluyor? Aa, mermim bitmiş. Ben bonus yüz dolar niye alıp alıp duruyorum? Ben niye bonus yüz dolar aldım lan iki kez? Bu ne amanın, geldikçe adam geldikçe. Ananı satayım. Kaç kaç. Ay iki kez. Ananı satayım, yapma yapma. Lan ne yapıyorsun? Araba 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 araba. Ver şunu. Bu ne? Patlatmamı mı istiyor? Tamam. Patlat. Bir mermim var. Bir mermiyle patlattım vallahi. Tamam. Güzel güzel tamamladık. Geri zekalılar. Milim canım kaldı ya. Milim milim. Neyse pil arayacak. Arayana kadar bir şu basım evinin şeyini yapalım. Görevini yapalım. Sonuçta oyunun bitmesine az kaldı. İki önemli yeri aldık. Malibu'yu da aldık. Basım evini de aldık. Soygundan gelen parayla ha, fil alıyor zaten ama.
Tommy, it's Phil. Now cut out all the reminiscing crap and listen to me, you hear?
Tamam pil, buraya kadar geldim.
Good. I got me some extra strength moonshine.
Bundan sonrası
It's nearing fermentation time, and I was wondering if you fancy having a shot.
görevi kaydedince yüz olacak mı canım? Şunu, şu oyunu kaydedeyim de canım yüz olsun bari.
If you like a drink, or if you need to strip paint, this stuff will make a man out of you.
Öyle oluyordu değil mi? G T A, G T A San Andreas'ta oluyordu.
Sure did out of me, even though I can't see out of one eye.
Basit oğlum, hiç fark etmedim kaydederken.
I'll be waiting for you. You hear?
Tamam fil, geleceğim geleceğim. Sıkıntı yok, geleceğim. Geleceğim aga ya. Bana güven ya. Tamam yüz oluyormuş, tamamdır. Beni mi tarıyorlardı amanım? Öttürme. Tamam, öttürme diyor.
Mister Vercetti? Hey, you bought the old print works?
Yeah, my old man used to work on these.
Evet, babam bir şey yapıyordu.
I used to spend the evenings with him cleaning the rollers. I was gonna follow him in his trade, but I lived a different life.
You planning on selling the old machinery? Breaking it down?
I'm thinking we might print something, a newspaper, magazine.
Oh, crap, Sonny. Low-grade crap. I've always fancied printing money. It ain't too hard. You know, I've been doing it on a small scale for years.
Really?
Sure. But we need some good quality plates. Of course. There's a counterfeiting syndicate already operating in Florida.
Tamam.
A syndicate?
Diyor ki para bas, para asacağız diyor.
Yeah, just rumors is all I've heard.
Olur, para basarız.
I know a man who's good with rumors.
Sen iste yeter ki amcam. Yeter ki sen iste. Adam hep para basmak istemiş. Benim mükemmel lüküs. Tamam, taksi binerek hedefe kısa yoldan ulaşabilirsin. Ödeyeceğin tutar dokuz dolar. Gerek var mı? Var. Bir gidelim, bir kere taksi deneyelim. Beni Malibu, Kalber, Florida oraya getir işte, her neyse. Taksi. Eyvallah. Malibu'ya geldik. dört bin olmuş orada. Geç burayı geç ya. Müzik var. Anasını sattım yerinde. Müzikten telif yiyoruz. Rıhtım o, o rıhtım oradaki chartered oraya git diyor. Tamam. Taksi var mı? Var da ileride. Tamam, aynen aynen kanka. Tam tam şey yaparken zaten geri zekalı bir de gitti önüme atladı. Niye bu kadar çok takılıyor lan? Ne oluyor? Oğlum daha ilk oyun lan. İlk video lan. Tam ilkte yapmıyordu normalde. İkincide de yapmıyordu. Üçüncüde yapıyordu. Niye bu kadar çok takılıyor? O yüzden arada da üç değil iki video çekiyorum. Niye bu kadar çok takılıyor ya? Allah Allah. Ne oluyor ya? Alır oraları keseriz ya. Yüksek ihtimalle. Değil mi? Bu polisler de salak amına gitti önüme atladı polis. Polis gitti önüme atladı, iki yıldız yaptı. Ne güzel bir yıldız yapsaydı kurtulacaktık yani ya. Ha gitti önüme atladı yani. Ben bir yapabileceğim bir şey yok. Ama buraya mı gireceğiz? Zorlar burası bizi biraz. Gereksiz zorlar bu arada harbiden.
Tamam, polisler de geldi. Ay, seni gördüler. Zaten görmemeleri lazım mıydı? Tamam. Üst kata çıkmamı istiyor.
You think you can mess with us? You enjoying this, punk?
Ha, yelek.
This is no joke, shithead.
Buradan girmemi istiyor zaten. Öleceğim mi ha? Orada bir garip bir şeyler oldu, takıldı, orayı bir ya bırakırım ya da keserim ya.
Whoa, hey, not the face, not the face. Oh, I talk, I talk. He's mine.
Öğrendiklerini basım evine yetiştir. Yetiştireyim hemen.
Steroids we take
Oh, man, you're a goner.
Ne yapıyorsun lan? Lan ne yapıyorsun lan? Ananı satayım. Bir dakika dur.
Crash your face up, bro.
Bir dakika dur. Aynen canı al. Canı al diyecektim de. Aldı otomatikman. Bas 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 bas. Arabanın canı az gibi geldi bana. Sanki bir çarpsak bir şeyler olacak gibi mi geldi yani, patlama matlama. Hop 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 hop. Az kaldı. Hop. Ananı satayım. Oo, reflex is coming. Reflex is coming. Tamam, yirmi bin verdi sanırım yani iki bin vermiş. Ha, pili yapmayalım. Bir kere daha şey yapalım. Basım evi yapalım. Kuryeyi mıhla.
All right, the courier's moving the plate from the docks today.
Lance burada işte onun.
I'm gonna go intercept them, grab the plates, lose any heat, and make my way back here. Now, depending how well this goes, we may have five minutes to print the money before the counterfeit syndicate finds us, or we may have all year. Either way, I want green rolling off the presses five minutes after I get back. Got it?
Don't you worry, Tommy. We'll be ready.
Me and the boys will be around in the neighborhood in case you need any heat taken care of.
All right, everybody cool? All right, I catch you later.
Tamam, bir şeyler yapacağız da anlamadım.
Şimdi bu araba yanıyor. Saatte kalıp kuryesi helikopterler rıhtıma doğru ilerliyor. Her an gelebilir. Ha. Aynen, tamam tamam, bu helikopter şey. Helikoptere vurmam lazım galiba. Ya da takip mi ediyorduk? Ne yapıyorduk hatırlamıyorum ki. Unuttum. Ama yine de iyi ilerledim. Az kalsın çarpıyorduk. Alev alacaktı. Yürüyerek gidecektik değil mi? Aynen. Anasını satayım. Armor lazım ki. Çatışmaya gireceğiz. Yüksek ihtimalle yüzde yüz çatışmaya gireceğiz yani. Ne oluyor lan? Birisi sıktı bana. Ananı satayım. Bu adam ne, ne ara ışınlandı lan? Lan adam değil, kadınmış bu. Ne oluyor? Lan ne oluyor? O kadar yakışıklı mıyım ya? Yer bir yerden sıkıyor. Vuracağım bunu. Ben bir yerden mermi yiyorum ama merminin nereden geldiğini bilmiyorum. Anlamıyorum yani. Bir yerden mermi geliyor ama nereden geliyor anlamadım ya.
All right, the courier's moving the plate from the docks.
Lan bu ne anasını satayım? Şöyle giderken çelik yelekçi olacak mı? Önünde yok, olmuyor, anasını sattım yerinde ya. Silahçı buralarda çok uzakta. Aynen, hiç. Yakın yakında hiç yok ya. Yapacak bir şey yok. Zaten helikopterler rıhtıma doğru ilerliyor. Her an gelebilir. Rıht, helikopterler rıhtıma doğru iler... Öf, ben ters yönde gidiyorum. Hata bende anasını satayım. Hata bende. Hata bende ya. İn lan arabadan. Oğlum ben orada ne yapacağım lan? Benim ağzıma sıçıyorlar orada. Öyle ne yapacağımı bilmiyorum yani. Bak geliyor bak. Ananı. Yetişemeyeceğiz galiba. Ben hala ne yapacağımızı bilmiyorum. Oğlum burada kadın yoktu. Ne ara kadın spawn olan buradaymış. Amına kodumun pezevenge.
Why ain't you moving?
Bir de polis eksik olmuyor yani. Bir de polis yani. Bir de polis.
Ne yapacağım ona bakayım önce. Polis helikopter durdu. Kurye rıhtıma ulaş. Tamam. Üstümde bir tanesi. Tamam. Başka bir yerde daha var. Nerede var bilmiyorum. Şimdi de vurayım da her ihtimale karşı silah milah çıkar. Helikopter alıp giderim ben buralardan. Bir tane burada. Aldım. Helikopteri de çalıyorum. Yani canınızı... Anasını satayım dur. Nasıl ilerliyordu? Unuttum. Unuttum ha. Tamam. Mouse da kalkıyordu. Unuttum. Yine unuttum. Kalk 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 kalk. Helikopteri keşke almasaydım. Eskisi gibi değil çünkü. Yani böyle sürülüyor helikopter. Kaldır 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 kaldır. Yani psikopat ya bunlar. Vallahi psikopat ya. Bizim evde burada helikopterimiz de var artık. Artık helikopterimiz de var. Oh, ulaştırdım. Basım evi tamamlandı. Basım evi görevleri bitti. İki tane görev var zaten. sekiz bin dolar. Anasını satayım, Malibu daha fazla veriyor. beş bin dolar. Malibu daha fazla veriyor. Okey. Tamam, gidebiliriz. Önemli olan iki yeri yaptık. Yani öyle diyorlar. Önemli olan, hikayesi olarak önemli olan iki yer burasıydı diye söylediler bana. Ben hatırlamıyorum da. yüzde yüz, yüzde doksan dokuz save yapmayıp da yüzde doksan save yapmayıp böyle yapayım dedim ben de işte. yüzde doksan save yapıp finale getireyim diyeceğim. Çünkü satın alma, satın aldıktan sonra görevleri yapmakla uğraşmayalım diye. Direkt bitirelim diye. Çalıyor.
Tommy, obviously you are suffering from hearing problems, so I'll try again.
Sonny.
Where's the goddamn money? Where's the goddamn stuff? And where's my cut of your new action? You're making an idiot out of me, Tommy, and I'm not laughing yet.
Beni aptal yerine koyuyorsun. Tabii bu komik değil, bir şey değil, bir şey değil. Bu Sunny'nin mallarını vermedik ya. Bize sinirleniyor.
Hey, Phil. How's it going?
Hey, Tommy! How you doing? It's been too long.
I swear you should lay off that boom shine, man. It smells like paint stripper. It's making my eyes burn.
Shh, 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 Tommy.
Yine sarhoş olmuş bu pezevenk.
And come over here because there's something I want to show you. Something.
Oof, God, should I be able to smell that from way over here? I'm feeling woozy.
Don't you worry about the smell, Tommy.
Phil, oof.
You just watch this. Shitty, cheap manners or something.
Piller orada.
There's some more on the bench.
Bu mal bir şey yapacak kesin bak. Harbiden bak.
Ta-da!
Aptal.
Oh, damn!
Kolunu kopardı. Hala gülüyor mu? <laughs> Vallahi yemin ediyorum psikopat ya. Çarpmamamız lazım. Çarpınca canı gidiyor. Canı fazla gidiyor yani. Psikopat. Vallahi psikopat bu adam.
Moron.
Watch out! Charlie the tree line!
G T A San Andreas'taki gibi değilmiş lan o zaman. Çarpabiliriz. Sert mi çarpınca gidiyor yoksa?
Is it me or are the roads made of gentlemen?
G T A San Andreas'ı çok kez bitirdim. Bak çok kez bitirdim yani. Nereden baksan beş altı yedi kez bitirmişimdir. G T A Vice City'yi sadece bir kez bitirdim, bir daha oynamadım.
Focus the you got
Çok uğraştırıyor diye. O yüzden bazı bölümlerini hatırlamıyorum.
Not the hospital, man. Too many cops.
Çok fazla polis ve Viet Cong var.
Viet Cong. Ex-army surgeon owes me a few favors and a lawnmower. So I take out a little banana.
Tamam, hastane olmaz dedi.
Oh, look, giant fish. Run, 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 run.
Kaçıl. Geldik. Kemiği dışarıdan gözüküyor ha. Bu salak bir de yürüyor anasını zaten hala bak. Ya nasıl bir senaryo bu ya? Film mekanı tamamlandı. Tamam. Film mekanı bizim oldu artık. Oo, minigun, minigun var. Ben film mekanına bir uğrarım. Alırım çünkü lazım olacak bana. dört bin dolar S verdi bana. Tamam, güzel. O zaman bir sonraki bölümde bu bölümü burada bitirelim. Bir sonraki bölümde şey yaparız. Ee, telefon gelmezse eğer, yani aramazlarsa telefon görevlerini yaparız. Oradan devam ederiz. O zaman arkadaşlar, hepinize iyi günler, iyi eğlenceler. Abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşürüz.